Merhaba arkadaşlar, Biyazilim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Android cihazlarda ekranımızda iki tane uygulamayı aynı anda nasıl açabiliriz bunu göreceğiz. Öncelikle Android cihazımızdayken bir tane sosyal medyaya girelim. Atıyorum Facebook'a girdik. Bunu arkada uygulama çalışır haldeyken arkadaşlar bir de YouTube'u açalım. YouTube açıkken arkadaşlar şu sağ tarafta bulunan kareye basılı tutup yukarıya doğru çektiğimizde en son açtığımız uygulama görünüyor. Facebook'a bir tane tıklayınca ekranımız iki tane oldu arkadaşlar. Ve ekranımızı yan yapalım. Şimdi arkadaşlar sol tarafta YouTube'dan video izlerken, mesela kafaların şu videosunu izlerken sağ tarafta da Facebook'ta gezinti yapabiliriz arkadaşlar. Dilerseniz bu sağ tarafa WhatsApp'ı filan da bırakabilirsiniz. Hatta şöyle genişletebilir. Bu şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çift ekranı Instagram desteklemiyor arkadaşlar. Ama diğer uygulamalar denedim. Onlarda herhangi bir problem yok. Onlarda kullanabiliyoruz. Siz de arkadaşlar bu yöntemi kullanarak hem YouTube'da videolar izleyip hem de bir taraftan WhatsApp'tan mesaj yazıp ya da sosyal medyada gezinti yapabilirsiniz arkadaşlar. Android cihazlardaki bu özelliği de sizlere bildirmek istedim arkadaşlar. Yalnız benim cihazım Android 7.0, eski sürümlerde olmayabilir arkadaşlar. Yani cihazınızın Android'in son sürümü olması, şu an için son sürümü olması gerekli. Bugünkü videomuzu da burada sonlandıralım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.